Soner. Böyle miydi ya? Hani şapırt dediğin bu mu oluyor acaba? Lan şapırdamıyor bunlar lan. Soner bu mu? Bu muydu Soner? Hani geri at geri sal gibi bir şey diyordun. Ben hadi atayım da geri atayım geri salayım. Şapırdasınlar hadi. Hadi hadi kızlarım. Hadi. Hadi şapırdan. Şapırdan. Soner bu mu? Vay. Abi. Şapırdamıyor bunlar ya. Anam bu ne lan? Soner. Ay. Soner'im. Balıklar bunlar. Arkadaşım. Tamam mı? Bak. Bunlar. Yoruluşlar bunlar. Yoruluşlar. Bunlar bir kuzu kuzu. Görüşürüz Soner'im.